Bayram günü geldik, Urla ilçemizde bir kayıp vatandaşımız vardı. Onu arama kurtarma çalışmaları için ilgili yere geldik. Yine burada arkadaşlarla beraber JAK, AFAD, 112 ve 12 ekipleriyle beraber aramalara devam ediyoruz burada. Bayramlaştıktan sonra aramalara tekrar devam edeceğiz. İnşallah güzel bir sonuç alırız. Milletimizin başı sağ olsun diyorum. Bayramlarını kutluyorum şimdiden. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Yani tabii ki bu bizim işimiz. Biz 7-24 saat çalışma esasına göre çalışmamızı düzenliyoruz. Bizde bayram söz konusu olmuyor bu tür durumlarda. İnsan sağlığı bizim için daha önemli. Onun için de evimizden, ailemizden ayrı kalmak diye bir şey söz konusu olmuyor. Bizler her yerdeyiz. İnşallah bu çalışmalarımız da devam edecektir. Teşekkür ediyorum.
Memo topla, topla. İleri git. İleri git Memo, topla hadi. Memo hop. Topla. Camı aç Memo. Sağ yap, sağlı gel. Hafif.
Gel, gel, gel.
Ama şey var onların da.
Var. Tabii, tabii. Şu anda boşalt Çek diyorlar ya.
Bunlar çiftlik balığı. Bunları şimdi al yaparlar ya. Kafeste olur.
Belki uyum sağlarlar.
Bir şey konuşamadık.
Sabah ayrılırken size en ufak bir şey söyledi mi mesela? Uğurladı mı sizi?
Her zaman ki Allah'a emanet ol diyor.
Diye.
Bir umut. Cenazesine bile sevinecek.
Cenazesine bile sevineceksiniz. Allah yardımcınız olsun.